Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kalemliğinde ne var videosu çekmek istedim. Ee, bu videodan zaten bir tane daha kanalımda var. Bu da part iki olacak. Ee, içindeki ürünleri bayağı bir değiştirdim. Daha değişik ürünler e, koydum içine. Ve bugün bu şekilde gittim okula bu arada. Yani bugünkü kalemliğim buydu. Ve bugün çok güzel olduğunu düşünüyorum içindeki ürünlerim vesaire. Ve kalemliğimi de çok sevdim. Kalemliğim dün geldi. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. O zaman hiç vakit kaybetmeden kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet, kamerayı ayarlayıp geldim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ee, kalemliğim bu şekilde. Turuncu büyük fermuarlı kalemlik diye geçen bir kalemlik. Dediğim gibi dün geldi ve çok sevdim. Çok beğendim. İçinde bayağı bir ürün oluyor bu arada. Bu şekilde açalım ve direkt hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. İlk başta klasik uç, uçlu kalem ve silgi gösterip bunları köşeye alalım. Silgim Faber-Castell'in mavi silgisi. Normalde e, Pentel kullanıyordum. Pentel'i kaybettim. Bulamıyorum evin içinde. O yüzden Faber'i götürdüm bugün. Daha sonra Tombow'un e, sıfır beş bir ucu ve yine Tombow'un sıfır beş bir e, uçlu kalemi. Bugün beyazı götürdüm. Normalde moru götürüyordum. Bugün beyazı tercih ettim bu şekilde. Bunu da hemen köşeye alalım. Ee, daha sonra başka ne göstereyim? Sharpie Clear View'ler. Bunları da yine bugün götürdüm. Bu şekildeler. Ucunu da göstereyim. Uçları şeffaf. O yüzden bunları çok seviyorum. Bu şekildeler. Çok tatlılar ya. Böyle yazı yazarken, ay, yazının üstünden geçerken e, arka tarafı görebilmeniz en güzel özellikleri zaten. Daha sonra yine highlighterlardan gidelim. Faber-Castell'in highlighterlarından götürdüm. Pembe, sarı ve gri. Bunu, bu üçlünün uyumuna bayıldım bu arada. Üçü çok uyumlu birbiriyle. Şuna bakar mısınız? Acayip uydular. Bugün de tarih dersi vardı. Ee, o zaman kullanırım diye bu üçünü götürdüm. Bu şekilde uçlarını da göstereyim. Bu şekilde. Daha sonra jel kalem göstermek istiyorum. üç tane bir jel kalem götürdüm bugün. Üçlü bir set bu. Ee, Miniso'dan aldım sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya Miniso ya da e, Ekro ya da Ecro diye okunan bir mağaza var ya işte. Ya da oradan aldım, tam hatırlamıyorum dediğim gibi. Bu şekildeler. Ee, bu jel kalem. Bu tükenmez. Bu da sanırım pilot diye geçiyordu. Bu şekilde. Üçlü bir set dediğim gibi. Hatta paketi de şu şekilde. Bu şekildeler. Ee, daha sonra aslında çok bir kalemimiz kalmadı. Bugün çok bir şey götürdüm diye düşünüyordum ama çok bir şey götürmemişim aslında. Video biraz kısa olacak. Olsun. Ee, daha sonra şöyle sekizli bir fosforlu kalem seti götürdüm. Bunları çok seviyorum. Markasını tam bilmiyorum. Hatta bakalım bunların markası neymiş. Bu kalemleri bayağıdır kullanıyorum ama markasını bilmiyorum. Evet, hala bilmiyorum çünkü yabancı bir markaymış. Yani Çince yazıyor, okuyamıyorum o yüzden. Bunları çok seviyorum. Ben de bundan bir set daha var. İki set var yani toplamda. Uçları bu şekilde. Ellerim titriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu şekilde sekiz tane var ve sekizinin de rengi çok güzel. Çok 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 seviyorum bu seti. Özellikle bugün büyük bir kalemlik götürdüğüm için dedim bari yanıma almışken hepsini yanıma alayım dedim ve hepsini aldım. Renkleri bu şekilde. Bayağı seviyorum yine bunları. Daha sonra e, yanıma brush pen aldım. dört tane. Dediğim gibi yanıma genelde brush pen sürekli alıyorum. Çünkü okulda canım falan sıkılınca kaligrafi çalışıyorum. Kaligrafi yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Aslında aynı şey. Evet. Kaligrafi çalışıyorum ve kaligrafi yapmaya çalışıyorum. Cümleleri aynı. Neyse. <laughs> Bu şekilde brush pen götürüyorum okula. Her gün götürüyorum yani değişiyor. Donga götürüyorum. Tombow götürüyorum. Ee, Stabilo götürüyorum. Başka ne vardı? Evet, aklıma gelmedi şu an. Neyse. Pentel götürüyorum. Son kalemlerimiz ise e, Zebra'nın şu Pencilis ya da Pencilit gibi olan neymiş tam adı? Penciltis gibi bir adı var. Asla okuyamıyorum. Bu şekilde kurşun kalem görünümlü jel kalem bunlar bu arada. Bugün okulda bunlar bayağı dikkat çekti. Bu şekilde. Herkese şöyle gösteriyorum. Bak diyorum kurşun kalem, sonra açıyorum kapağını jel kalem çıkıyor <laughs> falan. Değişik şeyler yaptım bugün okulda. Ee, bunları yine bunlar dün geldi ve bayıldım. Acayip akıcı yazıyorlar. Ee, jel kalem olarak tavsiyemdir bunlar sizlere, mutlaka bakın derim. Bu şekildeler. Uçlarını tekrar göstereyim. Çok tatlışlar ya. Böyle formları falan çok güzel, özellikle dokusu. Bir de bunun kendine ait kalemliği var bu <laughs> arada. Minicik. Başka hiçbir şey sığdıramazsınız. Tam bunlar için yapılmış. Yani böyle boyutları aynı. Böyle minicik bir kalemlik. Onun içinde geldi dediğim gibi. Ve bunlar da bu şekildeydi. Kalemliğimde ne var videosu da burada sona ermiş oldu. Kalemliğimde bunlar var. Ee, bir önceki kalemlikten bayağı farklı ürünler var aslında. Bir tek uç, uçlu kalem falan aynı. Onun haricindeki her şey çok farklı ve bugünkü kalemliğimi bayağı sevdiğim için videoyu da bugün çekmek istedim. Kalemlerimiz bu şekilde. Kalemliğimi tekrar göstermek istiyorum. Bu kalemliği gerçekten çok beğendim ben. Size de tavsiye ederim. Kalemlik olarak şu an tavsiyem bu bence yani. Bunu alabilirsiniz eğer kalemlik ihtiyacınız varsa. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.